İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, vatandaşlık bağı ile bağlı tüm bireylerin birlik ve beraberlik içerisinde vatan savunmasında nasıl mücadele ettiklerinin aktarılması ile aidiyet bilincinin oluşturulması, kültür, inanç ve etnik farklılıklardan doğan zenginliklerin gösterilmesi ile milli ve manevi değerlerimizin benimsetilmesi, ülkemizin farklı bölge, şehir ve kültürlerinden akran grupların bir araya getirilmesi ile kaynaşmanın, birlik ve beraberliğin sağlanması, aidiyet oluşturma, ortak tarih ortak yaşam bilinci ile değerler benimsetme aşamasında yaşayarak, yerinde, öğrenme metodu kullanarak öğrenciler üzerinde daha güçlü hatıralar bırakılması, çoklu duygular ve duygusal bağların harekete geçirilmesi, gençlerin problem çözme ve eleştirel düşünme kabiliyeti kazanmalarının sağlanması amaçlarıyla öğrencilerle ilgili yıl boyunca birçok proje geliştirildi. Projeler çerçevesinde emniyet mensuplarından terör örgütlerinin propagandalarına karşı bir propaganda görerek bilinçlenen öğrenciler ise polis ağabey ve ablalarıyla olan iletişimini koparmadı. Yıl boyunca polis ekipleri tarafından birçok proje dahilinde bilinçlendirilen öğrenciler, öğrendiklerini başkalarına da aktarmak için 91. İzmir Enternasyonal Fuarı'ndaki yerlerini aldı. Fuarın başlamasından bu yana broşür dağıtarak, video izleterek ve yüz yüze görüşme yaparak, başta terör örgütlerinin kirli propagandalarından bahseden Betül Karaman, Iraz Özer ve Büşra Şenol adlı 3 gönüllü öğrenci, Emniyet Teşkilatı'nın buna karşı çalışmalarından da bahsetti. TEM polisleri tarafından kurulan stand, vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılanırken, standa gelen çocuklar, temsili polis kıyafet maketiyle fotoğraf çektirerek keyifli anlar yaşadı.
Şöyle, okulumuza zaten bilgilendirme amaçlı geliyorlardı ve Bir Gün Mutluluk Günleri projesi kapsamında tanıştık biz. Çok güzel etkinliklere gittik beraber. Tarihi yerleri gezdik, bilgilendirme amaçlı çok güzel insanlarla tanıştık. Aynı zamanda Kımız At Çiftliği'ne gittik. Burada polis abi ve ablalarımızla, çok güzel arkadaşlarla tanışıp bin bir türden insanla bir arada sosyalleşme imkanı bulduk.
Bir gün okulda mutluluk günleri kapsamında gezi olacağını söyleyip daha sonrasında iletişimimizi kesmeyip polis abilerimiz ve ablalarımızla gezilerin katılımına devam ettik. Bugün de böyle bir stand kurulduğunu duyduk ve daha sonra sürekli standlara gelmeye başladık. Burada suç odaklarının kötü yönlerinin aynı zamanda terörle mücadelenin kötü yönlerinin olduğunu görüyoruz. Bize aktarılan şeyleri bizim yaşıtlarımıza, büyüklerimize, işte ebeveynlerimize aktarıyoruz.